Merhaba değerli izleyiciler. Bugün 5 Şubat 2026 Perşembe, haftanın ikinci videosunda birlikteyiz. Bu videonun başlığında altın ve gümüşte yeni hamleler olacak mı şeklinde bir başlıkla size bu videoyu yorumlamak istiyorum. Özellikle geçtiğimiz günlerde işte sert düşüşler, daha doğrusu hafta başındaki sert düşüş sonrası bir miktar toparlanma söz konusu oldu. Ama ilerleyen günlerde, yani çarşamba ve bugün bir miktar daha fiyatların dengelenme arayışı içinde olduğunu söyleyebilirim. Tabii bunu gerektiren sebepler biliyorsunuz özellikle Trump'ın genelde söylemleri bu ticaret savaşı ile ilgili. Aynı zamanda İran'la olan görüşmelerinin yarın yapılacağı, İran'a saldırı yapmak için çok hazırlık yapılmıştı. Ancak bu bir pazarlık konusu olmak için yapıldı diye düşünüyorum ben. Çünkü Trump bundan önceki bu şekildeki jeopolitik gerginlikler ve ülkelere parmak sallamasında ya onların gümrük vergilerinin tarifelerini artıracağı konusunda baskılar yaptı veya bölgedeki jeopolitik gerginlikleri göstererek oralara savunma araç gereçleri, işte silahlar, yine savaş uçakları, mühimmatlar, bunları satma eğilimine girdi. Yani bir tüccar zihniyetiyle hareket ederken tabii dünyada da bir belirsizlik sürüyor ve öngörülebilirlik de o bakımdan zayıf. Günübirlik işler yapılıyor. Yarın ne olacağını bilmek oldukça hakikaten zor noktaya gelmiş durumda. Bu arada Amerika'dan gelen ekonomik veriler bir miktar faiz indirimini gerektirse de yeni başkanın geleceği bu ortamda özellikle Powell'ın faiz değiştirmemesi de dikkat çekiciydi. Ve bugün itibariyle örneğin 1.20'lere kadar yükselen euro dolar paritesinin 1.18'ler 1.18.50 arasında hareket ederken bugün 1.18'in aşağısına da geriledi. 1.17.87'lerde şu anda, yani dolarda küçük çaplı bir toparlanma olduğu görülüyor. Diğer taraftan özellikle hükümetin yeniden kapanabileceği, geçici bütçenin kabul edilemeyeceği gibi söylemler de var. Bu nedenle yarın açıklanması beklenen tarım dışı istihdam konusunda açıklanmayabilir ifadeleri de kullanıldı. Dolayısıyla orada da böyle bir belirsizlik var. Ancak temele baktığımız zaman zayıf dolar istiyor olması Trump'ın dolara olan güvenin zayıflaması nedeniyle yerine altın ikame edildiğini daha önceki yorumlarda da söylemiştim. Aynı şeyi tekrarlamak istiyorum. Burada tabii özellikle zayıf dolar istemenin nedeni Çin'in dünya ticaretindeki payının çok yüksek olması. Bu payını küçültmek için veya o paya eriştirmek için Amerika'da özellikle ürettiği bu savunma araç ve gereçlerini daha çok satarsa bu pastadan daha çok pay alabilecek ve biraz da Çin'in bu önlenemez yükselişini durdurmaya çalışan bir ticaret savaşından da bahsediyoruz. Bu da tabii ortamı geriyor. Ya, her gün yeni bir cephe açılabilir gibi görünüyor. Bu arada tabii işte geçen yorumda da belirttim, tekrarlamış olayım. Avrupa ile Hindistan arasında bir ticaret anlaşması yapıldı. Bu çok önemli. Tabii diğer taraftan Avrupa artık Amerika'dan çok fazla bir destek göremeyince hem NATO konusunda hem de savunma gücü konusunda o zaman ticaretini daha farklılaştırarak biraz daha pastadan o da pay almaya, artırmaya çalışıyor ve Güney Amerika ülkeleriyle de bir ticaret anlaşması yaptı. Dolayısıyla bu ticaret konusunda yeniden cepheler, yeniden birliktelikler oluşmaya başladı. Özellikle tabii Çin'den kaynaklanan bu, yani Çin'in ticari ve ekonomik olarak yükselişinden kaynaklanan bir arayış bu. Tabii bu arada biz Gümrük Birliği'nde olduğumuz için bu bize nasıl yansır, bunları da tabii değerlendirmek gerekiyor. Ekonomi yönetimi de bunlarla ve hükümet de bunlarla ilgili girişimlerde bulunacağı beklentisi de söz konusu. Ama bugünün gündeminde özellikle enflasyon verisi daha çok konuşacağımız konu. Biliyorsunuz enflasyon beklentilerden yüksek geldi Ocak ayı itibariyle. Her ne kadar bu Ocak ve Şubat'ta enflasyon biraz farklı gelebilir şeklinde hükümet kanadından da açıklamalar yapılmış olsa bile yaşananların o beklentilerin de oldukça üstünde olduğunu gözlüyoruz. Bu nedenle de bundan sonraki özellikle Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası toplantısında da muhtemelen daha temkinli bir faiz indirimi beklentisi de söz konusu. Böyle olunca da bir taraftan da paranın değerini korumak için hem bu dünyadaki jeopolitik gerginlikler ve yeniden şekillenme ve güvenli liman olgusunun öne çıktığı altında yine içeride de talebin bu enflasyon verisi açıklandıktan sonra arttığını da gözlüyoruz. Bu arada döviz fiyatlarında çok fazla bir hareketlilik yok. Sadece parite oranında küçük çaplı değişiklikler var ve dolar 43 lira işte 25 kuruş 35 kuruş civarında, yine Euro'da da 51 lira 50 kuruş 60 kuruş civarında hareket ediyor. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın kontrollü kur uygulaması da bu noktada devam ediyor. Şimdi genelde dış piyasalarda özellikle Amerikan Merkez Bankası'nın başkanının da değiştirilecek olması nedeniyle ve Trump geçen sene göreve başladığından itibaren Fed için oldukça itibarsızlaştırıcı veya o yöneticileri eleştiren tavırlar içine girmişti. Bu da tabii bir noktada Güvenilir nitelikteki Fed için soru işaretleri oluşmaya başladı. Acaba yeni gelecek olan başkana yine müdahaleler olacak mı? Bu özelliğini Merkez Bankası ne kadar hani yıpratabilir? Böyle olunca da özellikle güvenilirlik azalırsa o zaman merkez bankalarının enflasyonla mücadelesi de zayıflayabilir. Bu da enflasyonun yükselmesi anlamına gelecektir. Bu da altına destek olacak diğer bir gelişme. Dolayısıyla altının ve tabii altına ulaşamayanların gümüşün aynı zamanda biliyorsunuz endüstriyel metal özelliği de var. Orada da işte arz cephesinin zayıf olması, güneş enerjilerinde ve özellikle elektrikli araçlarda kullanılıyor olması gümüş fiyatını biraz daha destekliyor gibi görünüyor ise de daha önce de belirttiğim gibi gümüş altınla beraber yükseldiğinde gerilemelerde altından daha fazla gerilediğini bir kez daha görmüş olduk. Biliyorsunuz 119 dolarlara kadar onsunun gümüşün çıktığını, altının da 5600 dolarlara kadar çıktığını ve bu noktada rasyonun da 45'lere kadar gerilediğini gözlemiştik. Ama bu altındaki gerilemeyle beraber ki 5000 işte 600'lerden 5000 lira, hatta bugün 4878 dolar onsa kadar gerileyen bir altın fiyatı görüyoruz. Gümüşe baktığımız zaman gümüş o 119 dolarlardan onsu 72 dolarlara kadar geriledi. Oradan tekrar 88 dolarlara toparladı ki altın da zaten 4850 dolar ons seviyelerinden tekrar 5043 dolara kadar yükselmişti. Onunla beraber yine altın, gümüş 88 dolara kadar onsu yükseldikten sonra bugün bir miktarda gerilediğini ve altınla beraber gerilediğini ama altından daha fazla gerilediğini görüyoruz. 4888 biraz önce yayına girerken gördüğüm rakam buydu uluslararası piyasalarda altının onsunda, ama gümüş 78 dolara geldi. Böyle bir hesapla yaptığınız zaman rasyonun 62 dolarlı 62 seviyelerine çıktığını görüyoruz. Dolayısıyla geçtiğimiz günlerde gümüş alanların şu anda altına karşı zararda olduklarını da ifade etmek istiyorum. Tabii gümüş içeride de bir miktar talepli ama gram yani 200 gram 100 gram şeklinde üretiminin daha sınırlı olması nedeniyle çok fazla bulunurluğu yok. Ama kilo olarak da bulunuyor. Altında da yine iç talep söz konusu. Şimdi bu süreçte altın ve gümüşün veya diğer metallerin bu fiyat hareketlerinin nasıl değerlendirilmesi gerekir ona bakmamız lazım.
Özellikle tabii bu sert yükselişler sert düşüş getirir demiştim ve ay sonu kontrat işlemlerinden kaynaklanan bir geri çekilme olduğunu söylemiştim. Buralardan tepki alımları gelebilir demiştim. Nitekim tepki alımları geldi. Bunu şöyle tarif etmek daha kolay. Bir pimpon topunu yere attığınız zaman önce bir zıplayıp oradan sonra tekrar biraz daha aşağıya, sonra tekrar oradan biraz daha yukarı, daha sonra biraz daha aşağı. Şimdi bu hareket bunu gösteriyor. Ama o durma olacak mı? Ben çok durma olacak kanaatinde değilim. Çünkü gerek jeopolitik gerginlikler olarak, gerekse doların güvenilirliği ve uluslararası para olma niteliğini hala zayıflamasının getirdiği talep nedeniyle altın fiyatında yine yukarı yönlü seyirler görülebilir. Artık tabii sene başındaki yaptığımız o altınla ilgili sene içindeki hedefleri revize etmiş durumdayız. İlk etapta burada 5400 dolar seviyeleri önümüzdeki aylar veya haftalar itibariyle geçilirse herhangi bir nedenle, işte bu jeopolitik gerginlik olabilir, Amerika'dan gelen ekonomik verilerdeki olumsuzluk söz konusu olabilir. Özellikle ithalatla Amerika'ya yeni giren ürünlerin bir defaya mahsus olmak üzere de şeyi artıracaktır, enflasyonu artıracaktır. Bu da tabii ki dikkat çekici bir şey. Dolayısıyla 4850 aşağıya doğru kırılmadıkça, ki orada da 4500 dolar seviyeleri var ki biraz orası zor gibi görünüyor şu anda, oraya kadar çekilmesi çok daha iyimser gelişmeler olması gerekiyor. Ama 4850 kırılmadığı sürece altının muhtemelen tekrar 5300 doların seviyelerine kadar kısa sürede ulaşması söz konusu olabilir. Ama bu süreçten tekrar 5600 dolara gelmesi de mümkün. Çünkü her yatırım aracı fiyatı bir gördüğü yeri tekrar görüyor. O bakımdan öyle baktığımız zaman hamleler, yani altın ve gümüş için yeni hamleler olacak mı dediğimde evet, yeni hamleler olacak. Bunu biraz daha dikkatli izlemek gerekir. O nedenle gümüşte de tekrar bu 78 doların seviyelerinden 88, 90 ve 95 seviyelerine, hatta 100 de tekrar denenebilir. Bunu da böyle bakmak lazım. Platin, paladyumu onu çok fazla hani yorumlamak istemiyorum çünkü onun fiziki olarak bir talebi söz konusu değil. Bunu zaten finansal okuryazarlığı yüksek olan insanlar ekranlardan ve özellikle teknik analizlerden bunu görüyorlar, nereye gidip nereye geleceğini ve onu kontrat olarak dolar cinsinden ve ons bazında alıp satmanın daha getirisi yüksek olduğunu her zaman söylüyorum. Bu gümüş için de geçerli. Dolayısıyla ona o şekilde bakmak lazım. Son dönemde bakırla ilgili gelişmeler var. İşte bakır kilo şeklinde satılmaya başlandı. Talep de var ama bence bu yani bir sürü politikası politikasıyla gelişen bir olay ve sosyal medyada bakırı böyle biraz daha işte önemli hale getirilerek talep oluşturulması ve buna karşılık satışların olduğunu görüyoruz. Aslında bakırın bütün dış fiyatları, primi, şunu bunu konulduktan sonra maliyet olarak maksimum 1000 lira olabilir. Ama şimdi 2500 ve 3000 TL seviyelerinden kilosu satılıyor ki bakırı satmaya kalktığınız zaman muhakkak ki hurda fiyatına satabilirsiniz. O bakımdan bu alış satış marjı gümüşten de daha fazla. Orada biraz daha dikkatli olmak gerekir. Her ne kadar enerji dağıtımında bundan böyle bakır tabii ki talepli olacak. Özellikle dünyadaki bakırın %56'sını Çin barındırıyor. Çin enerji için bunları kullanıyor. Enerji dağıtımında kullanılıyor. Dolayısıyla şu anda 13.800 dolar ton seviyesinde gümüşün bugünkü seviyesi ki 14.000 dolar ton seviyesini görmüştük. Düzelteyim, 12.500 12.600 dolar ton seviyesinde. Dolayısıyla böyle bir geri çekilmeden sonra tekrar 14.000 dolar ton seviyesini de toparlayabilir. Ama bu toparlanma bu içerideki fiyat farklılığını kapatacak bir konumda olmaz. O bakımdan buna dikkat etmek gerekir diye düşünüyorum. Altına geldiğimiz zaman altın özellikle iç piyasada da talepli ve bu talep nedeniyle özellikle hafta başındaki o sert düşüş sonrasında gelen taleplerle beraber dış piyasa ile iç piyasa fiyatı arasında 12.000 dolar tona, dolar kilograma ulaşmış bir fiyat görmüştük. Ama sonra dış piyasalarda gerileyince içeride de bunun bir miktar yansıması söz konusu oldu ve talepten dolayı da içeride çok fazla gerilemeyince bu farkın 11.000 dolar kilograma düştüğünü görüyoruz. Hala dış piyasaya göre farklı. Şimdi bankalar altın satıyorlar. Onu da ayrıca belirteyim. Dün de bir banka yetkilisiyle görüştüm. Evet, biz sade vatandaşa altın satıyoruz. Ama şöyle satıyoruz. Altın fiyatını, o andaki fiyatını belirtiyoruz. Bu fiyata göre binde 2 vergi alıyoruz. Eğer bu kaydı olarak kalırsa o fiyattan duruyor. Ama vatandaş bunu fiziki olarak talep ederse bazı bankalar bunu sadece temin edebiliyor. Bunu ancak bir ay sonra kendilerine verebiliyor ve verirken de bir komisyon da alıyor. Bu komisyonu o fiyatın üzerine eklediğiniz zaman o zaman serbest piyasa fiyatının üzerinde bir fiyat oluşturulmuş oluyor.
Her zaman söylüyorum, ekranların köşesinde, sağ köşesinde bankaları piyasa fiyatını gösteriyor ve 6800 lira, 6850 lira gibi bir rakam gördüğünüzde altının fiyatının bu olduğunu zannediyorsunuz. Halbuki serbest piyasada bu 11.000 dolarlık dış piyasa iç piyasa farkından dolayı da 7400 lira bugün 7375 liradan işlem görüyor ki dün 7650 lira seviyesindeydi 24 ayar altının gram fiyatı. O farkı koydukları zaman bankalar veya fiziki olarak teslimatta bu farkı koydukları zaman komisyon olarak o zaman siz 7400 liraya alacağınız serbest piyasada alacağınız fiyatın 7600 lira 7700 liraya ulaştığını görüyorsunuz. Altını satmak istediğin zaman kaydi de olsa biz mesela yine kuyumcular serbest piyasa fiyatıyla 7400'e gramını satıyorlarsa 7350 liraya alıyorlar. Ama siz bankaya onu satmaya kalktığınız zaman o zaman 6850 TL seviyelerinden satışı varsa kaydi olarak bunu 6700 liradan 6750 liradan ancak geri satabiliyorsunuz ki oradaki alım satım farkı 150 TL'ye geliyor. O bakımdan fiziki almak mı yoksa bankadan mı almak mı şeysini, ayrımını bu bilgiler çerçevesinde sizin karar vermeniz lazım. Bunda ben herhangi bir yönlendirme yapmam söz konusu değil. Zaten burada yaptığım yorumlar bir yatırım tavsiyesi de değil. Onu da altını ayrıca çizmek istiyorum. Ben sadece yine sahada fiziki olarak veyahut da müşteri davranışları olarak neler oluyorsa onları size aktarıyorum. Siz de bundan fikir sahibi olup ona göre pozisyonlarınızı ne bileyim ben oluşturursunuz diye düşünüyorum. Ben piyasayı anlatmaya çalışıyorum size. Şuradan alın, buradan satın, şöyle yapın, böyle yapın demiyorum. Yani bazıları işte yok işte hedef verdi, yok fiyat verdi ve şöyle olacak dedi, böyle olacak dedi. Ben böyle katılmıyorum. Ben piyasada neler oluyorsa bunları size aktarmaya çalışıyorum. Müşteri davranışlarını aktarmaya çalışıyorum. Yaz aylarında zaman zaman söyledim işte insanlar altın satıyor, araba alıyor, altın satıyor, emlak alıyor. Bunları söylemiştim. Düğün mevsiminde çok fazla altın talebinin olmadığını iletmiştim. Ve şimdi de bu kontratlı işlemlerin getirdiği kısa süreli bir düzeltme sonrasında tekrar yönün yukarı olduğunu söyleyebilirim. Ama bunun tabii zaman açısından ne zaman şuraya gelir, ne zaman buraya gider, bunu söylemek bu kadar belirsizliğin ve öngörülebilirliğin zayıf olduğu bir dönemde bunu söylemek zor. Zaten kısa süreli alsat yapanlar bunun riskini de katlanmaları gerekir. Biz daha ziyade altının orta ve uzun vadeli alınması halinde paranın değerini koruyacağı gibi hatta çok acil durumlarda da ihtiyacınızı da görebilir ve orada da alım satım arasındaki size getirdiği kazancı da Temin edebilirsiniz. Yani bu da böyle bir şey ama ben bu altından kazanç elde edeyim diye almıyorlar. Geçen yorumda da söyledim. İnsanlar paramın değerini koruyayım, efendim böyle küçük küçük birikimler yapayım. Yarın bir ev alırken, bir araba alırken, bir çocuğumu evlendirirken veya hacca giderken veya yurt dışında çocuğumu okutuyorum ama işte onun yine okul masraflarını veya eğitim masraflarını karşılamak için şimdiden kısım kısım altın biriktireyim. Çünkü altın bakın geçen sene de yükseldi, bu sene de yükselme beklentisi şu bir aydan beri görüyoruz. Öyle alayım diyenlerin aldığı bir altın şeklidir. Bunun dışında yine borsada sertifika alanlar alsat yapmak için bunu buradan bir getiri arayışı olduğu için bunu yapıyorlar. Bunun ayrımını siz de yapmanız gerekir diye düşünüyorum. Dolayısıyla altın fiyatının ben kısa sürede tekrar bugünkü 7400 liralardan 7800-8000 TL seviyelerine ulaşacağını, altının onsuyla beraber devam edeceğini. Çünkü hem dünyadaki ekonomik gelişmeler hem de jeopolitik gelişmelerde herhangi bir iyileşme şu anda pek görülmüyor. Bugün yine Avrupa Merkez Bankası'nın faiz toplantısı var. İngiltere Merkez Bankası'nın faiz toplantısı var. Bir de özellikle hafta sonuna girerken piyasalarda bir miktar hafta sonu riski de tabii ki işin içine giriyor. Bir taraftan da Çin'in işte yeni bir tatile, yeni bir yıla girişi sırasındaki uzun tatili öncesinde de pozisyonlarını kapatmak isteyenler olabilir. Onun da desteği de söz konusu olabilir. Bunu da göz ardı etmemek gerekir. Ama sadece Çin piyasasında altın alınıp satılmıyor. Diğer piyasalar da açık oluyor ama bir oyuncu devre dışı kalmış oluyor bu tatil sırasında. Dolayısıyla bunun birazcık belki sakinliği olur mu? Onu kestirmek çok zor. Çünkü pazartesi günü ne olacak? İran'la Amerika anlaşacak mı? Masaya oturdular. Bence o anlaşabilmesi için İran'ın Amerika'dan çok yüklü miktarda silah alması lazım. Ben böyle bakıyorum olaya. Diğer Grönland meselesi de Avrupa'ya daha fazla silah satmak için yapılan bir proje diye düşünüyorum. Venezuela aynı şekilde Çin'e daha az petrol satılması için oradaki petrol şirketlerinin işletmesini kendi üzerine almasının gerekçesi bu. Aynı şekilde İran Çin'e petrol satıyor ve onun karşılığında mamul ürün alıyor. Bunu engellemek için yapılan bir gelişme. Yani esas temel Çin'i durdurabilmek, Çin'in önünü kapatabilmek ama o da çok mümkün olmuyor. Dolayısıyla bu aynı zamanda Amerika için de bayağı bir sıkıntılı bir dönem ve bu sıkıntılı dönemi yani ekonomisini de aşağı çekmesi söz konusu olabilir ve ülkede de bazı eyaletlerde Yönetime karşı eleştiriler de devam ediyor. Dolayısıyla bu gelişmeler olduğu sürece altın bu güçlü görünümünü sürdürmeye devam edecek ama her yükselişin muhakkak bir düzeltmesi, yeni bir yükselişin habercisi de oluyor. O bakımdan düşüşler alım fırsatı olarak değerlendiriliyor. Siz de böyle düşünebilirsiniz. Borsada yine oraya da küçük değineyim. Borsada 14.000 puanı yaklaşan bir seviyede biraz daha burada kar realizasyonları bilanço döneminde etkisiyle olabilir. Ama borsada geçen yorumda da söylediğim gibi beklentiler yine uzmanların bu konudaki beklentileri 20.000 puan seviyesini görebiliriz şeklinde de açıklamalar var. Bir taraftan da işte kredi kartlarına limitlerine sınırla getirilmesi de çokça konuşuluyor. Bunlar da iç piyasanın gündeminde. Siyaset tarafında da tabii karşılıklı böyle çekişmeler devam ediyor. Yeni şekillenmeler olabilir. Bunu da göz ardı etmemek gerekiyor. Ama Merkez Bankası'nın bu özellikle enflasyonu düşürme konusundaki gayretlerine ekonomi yönetiminde katılması ancak enflasyonu aşağı düşürebilir. Fakat enflasyonda özellikle yeni bir düzene geçilmiş olması, bazı şeylerin içinden çıkarılıp onun yerine başka ürünlerin konulmasına rağmen 4.85 gelmiş olması da Ocak ayı enflasyonu açısından tabii ki düşündürücü. Dolayısıyla bu konuda nasıl bir tedbir alınacak? Vatandaş da enflasyon düşeceğine bu noktada tabii bu gelişmelerle çok da inanmıyor. O bakımdan özellikle dolarda da çok sakin bir seyir olduğu için hem dışarıda dolar geliyor hem içeride de Merkez Bankası'nın kontrollü kur uygulaması nedeniyle çok fazla bir şey olmuyor. Daha önce de söylediğim gibi dolarını altına çevirenler de piyasada görüyoruz. Böyle bir hareket de var. Dolayısıyla benim bu haftanın ikinci videosunda genel olarak anlatabileceklerim bunlar. Hafta başındaki videoda yine hafta sonundaki gelişmeler ve gelecek hafta ile ilgili beklentileri sizinle paylaşmak üzere karşınızda olacağım. Hepinize bol kazançlı, sağlıklı günler ve iyi bir hafta sonu geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın.